Soğuyacak.
Tamam. Hadi Emine. Gel.
Ben de buraya oturayım işte.
Gel.
Otur sen otur otur.
Ay kızlar.
Bunu çekeyim ben. Bir de Selma
Ne çorbası bu Ebru'cum?
Mercimek.
Mercimek çok güzel. Gel sen.
Sen otur.
Sen otur yanıma.
Anne sen şunu başa geç.
Sen
Teyze sen buraya geç, ben oraya geçeceğim o zaman.
Geç sen al geç.
Ay teyze sen yanıma gel o zaman teyze. Teyze sen gel buraya teyze, yanıma geç teyze. Sen böyle annemin yanına otur gel. Tamam gel sen.
Tamam abla sen ama o suyu alayım önünden senin.
Önemli değil. Ben kenarda otururum. Merve nerede oturacak ya?
Anne şu.
Ya ben hallederim, otur sen.
Anne bana biraz
Ben kalkarım da şimdi hemen.
Hayır iç, iç çorbanı iç. Al bunu sen önüne çek.
Çekeceğim öyle.
Evet.
Bayağı zahmet etmişsiniz yani. Bismillahirrahmanirrahim.
Emre çorban soğuyacak gel.
Hemen geliyoruz da bir şey yapalım.
Eline sağlık, güzel olmuş.
Şuraya otursunlar Allah'ım seversen. Tamam. Yerlerde oturuyorlar. Bak.
Ya eline sağlık Ebru'cum. Eline çok güzel olmuş hepsi. Güzel gözüküyorlar hepsi de.
Anne şişiyor.
Oo çok güzel.
Bu ne? Ayıptır sorması.
O da kabak salatası cevizli.
Tabii kontrol saatleri var çünkü.
Kimin neydi?
Sana iki tane yeter güzelim ya. Çok bak et var, pilav var. Hepsi dolu dolu yani. Hepsini yiyeceğim bile ama yani. Ben bunun yarısını sen Emre'ye ver bence.
Yersin yersin.
Yani hepsini yemem hakikaten çok. İşte çorba yedim ya.
Emre senin tabağını alayım.
Ben şey...
Güzel.
Ha YouTube diyor. Okey. Ay nereye düşürdün ama onu gitti al.
Dur ben alayım.
Hayır sen gelme oradan, gelemezsin, yer yok. Ye yemeğini.
Konuşuyor.
Sen yemek güzel mi? Güzel mi?
Mama güzel mi?
Bak burada ayran da var teyze.
Baba ayran istiyor.
Sus kız sen. <laughs> Hadi getir dökeyim.
Baba ayran ver baba.
Getir bardağını. Nerede bardağın senin?
Teşekkür ederim.
Buyurun. Sen alırsın değil mi bunlardan tabakta?
Ben alırım.
Baba boş
Sen ben sana börek de vereyim.
Bak önümde var işte. Ver onu sen
Sağ ol abla. Şey, Ebru'cum otur sen yeter artık. Ben alırım.
Hayır ben oturacağım, siz yiyin. Zehra sana da pilav koyayım mı? Et koyayım mı?
Evet, hayır.
Al sen dur ver.
Canım benim, güzelim benim.
Ama şimdi buralara gidecek. Yok.
Ben Selma'ya buradan.
Selma abla, Emre sen de al oğlum buradan. Uzan.
Ben yapıyorum ama.
Şunları bir yiyeyim de.
Ellerinize sağlık. Hepsi güzel olmuş. Vallahi eline sağlık.
Afiyet olsun.
Yanına su koyayım. Orada ellerinizi yıkarsınız.
Düşmeyesin ablacığım. Düşmeyesin ah, şey Zehra İpek düşmesin tamam mı? Ha kuzum düşmeyesin. Yavaş kuzum yavaş kuzum yavaş.
Pardon.
O da biraz dinlesin annesini. O da biraz dinlesin ufacık olsun annesini dinlesin. Öyle. Türkiye kuşlar uçuyor mu? Ne yapıyor kuşlar uçuyor mu?
Evet kuşlar uçuyorlar.